Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro Channel ekranlarından hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Kadircan ve bugün sizlerle yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım. Bu serimizde şuradan da göreceğiniz gibi YogBox oynuyoruz. Sizden çok fazla istek geldi. Abi YogBox çeker misin? Abi YogBox oynar mısın? YogBox, YogBox. Ben de dedim madem bu kadar istek var, nasıl bir şeymiş bu YogBox? Başlayalım, yardıralım, gidelim, gidebildiğimiz kadar gideriz dedim. Mod hakkında pek bir bilgim yok arkadaşlar. O yüzden yorumlarda falan filan sizden yardım bekliyorum. Neler yapmam gerekir, nasıl şeylerle uğraşmam gerekir, amacı nedir bu modun? Konuşamasam da bunları sizden bekliyorum arkadaşlar. Options falan filan, buralarda bir şey yok. Şu müziği falan kısalım birazcık. Gümbür konuşamadım. Gümbürtü çıkmasın. Single player'e geliyoruz. Haydi mübarek olsun. New World. Probox yaptık biz adını. Probox. Survival. Seed. Yogbox Var Box XT. Bu iğrenç espriyi yaptıktan sonra haydi bakalım. Nasıl bir dünya verecek bize? Dudut tut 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 tut. Bu arada arkadaşlar konuşamıyorum. Heyecanıma yenik düşüyorum. YogBox, YogBox, çok heyecanlıyım. Bu arada bir diğer taraftan Pixelmon serimiz devam edecek gibi gözüküyor. Bir diğer taraftan wynncraft serimiz devam edecek. Wynncraft diyelim biz ona. Ve bir diğer taraftan da bu devam edecek. Şimdi bakalım. Direkt Gear'la başlamışız. Şunları bir giyelim. Crafting Guide. Recipe list falan filan. Buralar klasik yerler. Diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Set item. Buradan daha rahat görebiliyoruz. İlginç bir şeyler var mı? Lumberjack's Hat. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Olta. Oo. Tüfek mi o? Oo, heyecanlı dakikalar bizi bekliyor. Aa, kedi yatağı. Hookshot. Aa, çok ilginç, çok ilginç. Tamam. Tamam. Clear. Öncelikle amacımız bir ev yapmak olsun. Aa, şurada ev var zaten. Oo. Oo. Evet, YogBox, Probox dedik arkadaşlar. Seed'imize yok. YogBox, Warbox dedik ve müthiş bir seed geldi. Burası dungeon mı ya? Allah, burası dungeon'mış. Kaç. Kaç, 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 kaç.
Ne diyor? Fishing. Selamünaleyküm delikanlı. Bak hele. Senin kafanı kürekten yararım ha. Looted chest. Sen mi arakladın lan? Delivering resources. Hemşo. Allah küreğimi attı. Köylüler bir şeyler yapmış buralara ama hadi bakalım hayırlısı. Vay anasını. Wow. Resting. Ne oluyor? Ne ayak? Ha. Kitli. Anladım. Köyün nüfusu 10. 5 genç 5 yaşlı falan filan fındık fıstık. Ben sizi var ya yakarım yakarım. Burayı yakacağım. Fazla koşmasak mı ya? Abi direkt de böyle bir yerde başlayınca işte bu sıkıntı oluyor. Allah. Ben şöyle uzak diyarlara doğru yola çıkayım. Hoppa. Bir şey çıktı, neymiş bu? Vaporus kristal. Ben de buraya mı ev yapsam ya? Tamam, ben de buraya ev yapacağım arkadaşlar. En azından geçici bir süreliğine böyle bir inimiz, mağaramız, bir şeyimiz olsun. Bana artistlik yapma, yumruğu vururum kafana. Sen de gel buraya. Normalde biliyorsunuz domuz eti yemiyoruz fakat... Aa, sen ayı mısın? Sen nesin? Sen ayısın galiba. Kardeşim sen ayı mısın? Tabii ayıya da böyle sorunca cevap vermesini beklemek birazcık ilginç tabii. Aa, burada ağaç fabrikası mı var? Ne var? He, burası şu meşhur şey. Sanayi ağaçları bunlar. Tamam, biz de aynısını yapacağız. Sanayi ormanları ne oluyor arkadaşlar? Şu anda görmüş olduğunuz gibi, bir saniye müziğin sesini birazcık daha kısalım. Sanki sesimi bastırıyor gibi geldi. Sanayi ormanları arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir alanda sizin ups, Kendi kestiğiniz ağacı yetiştirdiğiniz yer oluyor. Yani bu ne demek? Siz atıyorum bir ambalaj üreticisiniz, bir bilmem ne üreticisiniz. Kullandığınız ağaçların hepsini kendiniz ekiyorsunuz. Yani kağıt yaptığınız ağaçların hepsini kendiniz ekiyorsunuz. Bana vurma, kafanı yararım senin. Bana vurma namussuz. Al sana, al. O. Ya niye öldürüyor? Bu mesele burada kapanmadı yalnız. Aa, şurası da çok güzelmiş. Ama oraya gitsek bile önce o çitayla kalan meselemizi halledeceğiz. Bir şey kaybımız var mı? Var sanki. Anlamadım ama. Belki yoktur. Ama ben o çitayı öldüreceğim arkadaşlar. Öyle bizim bir şeyimiz var ya. Ayı sen bir dur. Sen bu işe karışma ayı. Neredesin? He? Artist. Gelsene ha. Adamın kafasını yararım. Değdi mi şimdi? Aa, burada da ilginç şeyler var. Dıdıt dıt dıdıt dıt. Sorması ayıp, bu nedir? Evet arkadaşlar, bu nedir? Sizden cevabı bekliyorum. Yaklaşmak istemiyorum. Çünkü daha oyunun başladığı zaman hani kaybolup bir yere gideceksen falan filan. Çünkü pek yetkili bir alete benziyor kendisi. Orada uçan bir adam mı var? Bana mı öyle geliyor? Ha, yukarıda duruyormuş, tamam. Bize buraya mı yapsak, oraya mı yapsak? Şu çitalardan nefret ettim ya. İllallah dedirttiler. Çita değil ya bunlar, kar leoparı. Ben ne çita diyorum hayvancağızlara. Jaguar. Jaguar bak, neslin tükeniyor, yapma. Delikanlı yapma, seni kuyuya atarım bak. Bana vurma. Bana yumruk. Ya bu nasıl bir yer ya? Evet. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bizim acilen bir ev yapmamız lazım. O konuda hemfikiriz artık. Yoksa böyle şamar olan olmaya devam edeceğiz. Ha, olayı da anladım. Ölünce şey kaybetmiyoruz. Item kaybetmiyoruz. Sadece bütün experience'ımız gidiyor. Evet, müthiş düşmeler. Evet, örümcek sesi. Allah, ödüm koptu. O ne ya? Birader, anlaşabilirdik. Şimdi bir saniye. Şöyle uzaktan bir bakalım.
Gülleri. Neyse ben yine oraya kurulacağım ya. O karlı bölgeye kurulursak arkadaşlar, konuşamasam da birazcık daha efektif olabilir gibime geliyor. En azından köy var ya yanımızda. Birazcık daha interaktif oynayabiliriz köylülerle. Şurada dungeon var. Burayı yıkarız falan filan. O işte... Ayı sen niye beni korumadın? Baban nerede ha? Baban nerede ha? Sen de mi Brutus? Seni kafa... Allah Allah. Allah Allah. Ben anladım arkadaş. Böyle olacağı... Bu iş böyle olmayacak. Brutus. Seni kafanı yararım hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa şurada da experience var. Ayı bana vurma. Aa anladım. Çok iyi. Level atladıkça şeyimiz de artıyor arkadaşlar. Canımız da artıyor. Baya güzel. Ben buraya kuruluyorum. Hoppa. Şimdi evimizin girişi nasıl olsun? Aslında buradan bir giriş yapabilirim. Ya bu evde değil aslında, tam bir ev değil yani. Sığınak tarzı bir şey oldu böyle ama. En azından içinde böyle geçinebileceğimiz, zaman geçirebileceğimiz bir yerimiz olması bence başarılı. Dışarısı çok vahşi hayvanlarla dolu. Zaten gördük hepsini. Sağ olsunlar. Şimdi bayağı bir ağacımız var. Ağaçlardan şey alalım. Tamam. Tamam, orayı hallettik. Ups, yanlış yere koydum. Şunu kıralım. Tamam. <clears throat> Şimdi şöyle kapımızı koysak şuraya. Şuraya da bir pencere. Hatta pencereyi geniş yaparız ya. Bunu koyup koyup kırıyorum buraya ama. Tamam, şuraları da şöyle yaptık mı? Oldu, bitti. Ama buraya cam koyamayacağız o zaman. Nasıl yapsam, nasıl yapsam. Şunu şöyle yaparsak sıkıntı geçer. Tamam. Böyle oldu. Şimdi şu tarafa da bir kapatayım. Kapatayım. Hoppa. Tabii benim kömürüm yok. Kömür üretmem lazım. Ya da dur, şu köyden torç mu çalsak? Neyse, torç çalmayalım. Ayıp şimdi köylülerden torç çalmak ayıp. Hemen bir crafting table patlatalım şuraya. Daha sonra bir ocak. Ya böyle klasik survival oynamaya oynamaya unutmuşuz arkadaşlar. Şöyle bir charcoal yapalım. Bu hizadan dolduruyordum evimi. O yüzden şöyle. Tamam. Bu kadar yeter. Tut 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 tut. Evimin neresine koysam? Bir tane şuraya koyayım. Bir tane şuraya koyayım. Hop, bir tane şuraya koyalım. Bir de kapının önlerine koyalım. İki tane. Aynı zamanda şu civarıma da koyacağım ki arkadaşlar. Bilmiyorum canavar spawn oluyor mu ama olmasın. Tamam, bu kadarcık yeter. Şurayı komple düzelteceğiz. Falan filan.
Bir şuraya diktim bir tane. <clears throat> Şimdi kapı yapalım hemen de. İki tane. 1, 2, hop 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 hop. İki tane kapımız var. Bilmeyen arkadaşlar varsa kapıları dışarıdan koyarsanız daha hoş duruyorlar. Bu şekil. Şimdi acıktık. Şu kömürü atalım. Bunu buraya çakalım falan filan. Fındık fıstık, börtü böcek. Evimiz iki katlı olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hatta iki katlı yaparız. Bir saniye ben. En sevmediğim alet şu tahta aletler arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Bir türlü sıcakkanlılık gösteremedim onlara karşı. İlla taş olacak. Hatta normalde ilk işim buydu da. Unuttum onu işte. Bu bölümde madene yapmayacağız. Zaten evimize birazcık çeki düzen vermemiz lazım. Şöyle bir bakacak olursam 1, 2, 3. 3 kutu daha gidebilirim. 1, 2, 3. Tamam. Şu anda evimizin tam hizasının altındayız. Dışarıya mı çıktık? Ne oldu? Allah kırıldı. Sıkıntı büyük. Ne çıktı? Aqueous kristal. Tamam, gayet güzel. Evimizin her yerinde kapımız var artık. Burada fakat zıplayacak bir yerimiz yok. Burayı bir kat daha aşağı indireceğim ya. Yine şurayı bir kapayalım da arkamızı sağlam alalım. Harfiyat toprağıyla. Arkamızı sağlam almadan kazmayın arkadaşlar. Sonra arkadan gelir bazı yaratıklar bizi kazar. Dudut tut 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 durururut. Tut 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 tut. Pata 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 kazmaya devam. Kazmaya devam. Durmak yok. Kazmaya devam. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bu bölümü burada bitirelim. Ne kadar oldu? Yaklaşık bir 17 dakika falan oldu herhalde. 15 dakika oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. YogBox serimiz devam edecek. Wynncraft serimiz devam edecek. Pixelmon serimiz devam edecek. Bu yaz Minecraft'ta doyacağız hep birlikte. Küçük oyunlar gelecek arada falan filan. Fındık fıstık börtü böcek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.